Bak şu misali anlayın, daha temiz anlayacaksınız buradaki saçmalığı. Şimdi bir tane Nike diye bir firma var. Biliyorsunuz dünya çapında meşhur. Sportif ürünler üreten firma değil mi? Bir Nike var, bir de şöyle bir firma olduğunu düşünün. Nike'ı referans alarak bir şeyler yapmaya çalışan bir de iki x'li böyle Nixxe diye bir firma olsun, tamam mı? Nike referans alıyor ama böyle bir krampon, bir çorap, bir şey üretmiş. O da Nike referans alarak üretiyor. Yaptığı şeyler de referansı Nike. Anlatabiliyor muyum burada? Şimdi bak bu iki firmayı tutun. Şimdi bu iki firma emsal mi soruyorum size. Bu misali anlarsanız anlayacaksınız işte. Emsalin ne olduğunu o kadar bilmiyorsunuz ki dünya ilminden anlatıyorum ki anlayasınız diye. Şimdi Nike Real Madrid'le anlaşma yapmış olsa. Real Madrid'le Nike anlaşma yapmış olsa. Nike Real Madrid'in sportif anlamda bütün ihtiyaçlarını karşılayabilir mi?
Evet.
Eksiksiz noksansız hepsini karşılayabilir değil mi? Bak beğenirsin beğenmezsin ayrı bir konu. Orayı konuşmuyoruz. Anlıyorsunuz değil mi ne demek istedim? Hani bak birisi Nike'ı beğenmez kardeşim ben. O ayrı. Sorduğum soru bütün ihtiyaçlarını karşılayabilir mi? Eksiksiz noksansız sportif anlamda evet. Tıpkı Kur'an'ın e, bireysel ve sosyal hayattaki bütün ihtiyaçları e, sorularına cevap veriyor olması gibi. Az evvel anlattım ya neyle müşerref olduğunuzu anlayın diye. Bu arada Nike'dan bahsederken de şeyden bahsetmiyorum. Hani bizim ülkedeki üçüncü sınıf, beşinci sınıf Made in Cambodia mallardan bahsetmiyorum. Anlıyorsunuz değil mi? Hani futbolculara özel hani adamı e, ayağının kalıbını çıkarıp böyle kırk türlü elli türlü teknoloji kullanıp ona e, uygun materyallerle, özel materyallerle hani kramponlar falan dizayn ediyorlar ya. Hatta adam patlama gücü yüksekse, yani hızlanması iyiyse, hızlıysa onun hızlanma gücünü arttıracak şekilde, ötekinin top kontrolünü işte destekleyecek şekilde tasarımlar falan yapıyorlar. Hatta futbolda bir adım yukarı, yukarıya taşıyabiliyorlar değil mi bunlarla? Onlardan bahsediyorum. Anladınız değil mi ne demek istediğimi? Şimdi sorum şu. Real Madrid Nike ile anlaşmasından çıksa, bizim Nixxe ile anlaşma yapacak olsa, Nixxe kör topal bir çorap bir krampon üretmişti bu arada, değil mi? O da referans olarak şeyi alıyordu. O da krampon nasıl biliyor musunuz? Hani o kramponun giy, o sahada koş, grade iki, grade üç yırtık olur zaten. Düşmana ele gerek yok yani. Öyle krampon tasarım da şey yani hiçbir teknoloji yok. Öyle düşün. Yani hiçbir şey yok. Futbolcu sağlığına zararlı bir şey. Düşmana gerek yok öyle şey varken. Neyse. Böyle bir şey yapmış, tamam mı? Şimdi Real Madrid Nike ile anlaşmasından çıktı. Nixxe ile anlaşma yaptı. Sorum şu. Nixxe Real Madrid'in sportif anlamda bütün ihtiyaçlarını karşılıyor mu, karşılayamıyor mu?
Karşılayabilir.
Neyi karşılayacak? Donsuz geziyor zaten adamlar sahada. Anlatabiliyor muyum? Geçtim onu. Kramponu diye ürettiği şey, şey sağlığına, futbolcu sağlığına zararlı değil mi? Onu da referans, kimi referans alıyor? Nike referans alarak yapmaya çalışıyor değil mi? Anlıyorsunuz değil mi ne demek istedim? Bak şimdi Nike'la Nixxe firması emsal firmalar mı? Aklınıza bunu, bunun misli diye sizi birisi kakalamaya çalışsa. Hani bir Nike var bir de Nixxe var. Şimdi Nike'ın Nixxe, Nixxe'yi Nike diye birisi size kakalamaya çalışsa siz bunu yer misiniz?
Dünya ilmi olunca anlıyorsunuz da Allah, kitap, Kur'an, sünnet olunca niye anlamıyorsunuz peki? Bu emsallik görüyor musun sen orada? Anlıyorsun değil mi? Nasıl emsal olacak? Onun nasıl emsali olacak? İnkar edenler ne yapıyor? Bir alternatif getiremiyor bu arada inkar edenler. Hani ateist, deist, agnostik, gayri İslami zümreler. Hani İslam'a bir alternatif göstermiyor farkında. Safi eleştiri, eleştiri. Ya eleştiriyorsun, iyisin, güzelsin, hoşsun da. Şöyle düşün, hani adam Nike'la sahaya çıkıyor değil mi en azından? Tamam, futbolcu Nike'la işte kıyafetleriyle sahaya çıkıyor. Efendim Nike giymeyin, Nike şöyle kötü, Nike böyle kötü. Lan tamam çıkmasın da yalın ayak mı çıksın? Hani futbolu bir adım yukarıya mı taşıdın? Hayır, sadece kör eleştiri. Ve çoğu zaman da şöyle hani hikmetini bilmediği şeyin eleştirmeni olarak eleştiri yapıyorlar. Yani hikmetini de bilmiyor. İşte Nike şöyle bak bir krampon yapmışlar kardeşim. E, firmayı çok takılmayın bu arada. Emsal vermek için anlatıyorum. Bir krampon yapmış, görüyor musunuz bunun dişlerini? Bunun adam öldürülür falan hani. Eleştiriler böyle. Hani hikmet lan onun dişin ne işi var orada? Peki sence niye o dişi yapmışlar oraya? Hikmetini biliyor musun? Ben bilmem kardeşim, böyle şey mi olur? Hatta şöyle düşünün. Bazen çok yağış alır veya karlı buzlu zeminlerde oynamak zorunda kaldıklarında o çiviler de, demirlerle değişir. Demir dişli olur ki kaymasın diye yani. O işte adam öldürülür onlarla ya. Kör eleştiri senin yaptığın bir şeyin hikmetini bilmiyorsun. Niye var niye yok. Hikmetini bilmediği şeyin eleştirmeni, anladın mı? Mesela şöyledir. İslam'da cezalar çok ağır kardeşim. Ya hikmetini biliyor musun? Hayır. Hikmetini bilmediği şeyin eleştirmenliğini yapıyor. Anlıyorsunuz değil mi şuraya kadar anlattığım mevzuyu?